Kadar ilginç değil mi? Burada bir şeyi ayıralım birbirinden. Bu çok önemli çünkü. Bizler Müslümanca hareket edebilmek için doğruyu yanlıştan ayırmamız lazım. Sakın ha sakın, lütfen ne olursunuz. Bir konuyu tartışırken elinize bir çuval alıp herkesi bir çuvalın içine doldurmayın. Bakın biz Batı dünyası konusunda bir eleştiri yapıyorsak eğer, Müslüman duruşumuz gereği tüm Batı dünyasını kastedemeyiz. İçlerinde tabii ki vicdanlı insanlar da var. İspanya Başbakanı gibi. Ve şunu da belirtelim. Kudüs'te Rahip Atallah gibi insanlar da var. O Müslümanlarla kol kola İsrail Siyonizmine karşı yürüyüş yaptı. Belki aynı dinden, aynı mezhepten değildik ama insanız, insan. O yüzden işte Rahip Atallah'ı da burada iyiler kısmında anmamız gerekiyor. Ve o güzel yüzüyle, o neşeli bakışıyla, hayat dolu gözleriyle, o sarı saçlarıyla insanın adeta içini okşayan Rachel Corrie'yi de burada bir kez daha anmamız gerekiyor değil mi? Amerika Birleşik Devletleri'ne ne kadar olumsuz söz söylersek söyleyelim, Rachel Corrie gibilerini ayrı tutmamız gerekiyor. O da bir Amerikalıydı. O da belki başka bir dine mensuptu. Ama Refah sınır kapısında İsrail'in buldozerleri altında ezilerek can verdi. Onun da derdi insanlıktı. O da Gazze'de insanlar ölüyor diyordu. Ama ne var ki İsrail işine gelmeyince onu da hayattan aldı, kopardı. Ee, bunları anlattıktan sonra bir de mevcut efendim açıklamalara bakmamız lazım. Ne diyor Amerika? Bombala Ama fazla sivil öldürme. Yani bombala, sivil de öldür. Ama bir günde şöyle üç yüz öldürme, elli öldür, elli elli öldür, yüz yüz öldür. Nasıl olsa öldürüyorsun. Nasıl olsa onların ölümü bizler için bir şey ifade etmiyor. Ama en azından bize karşı tepki olmasın demeye getiriyorlar. Ee, Amerika bu. Daha önce Beyaz Saray sözcüsüne şöyle bir soru soruldu. Ya siz bir gün önce başka bir ülkeyle ilgili aynı konuda başka bir şey söylediniz. Bugün Türkiye hakkında tam tersini söylüyorsunuz. O zaman sizin doğrunuz ne? Sözcü cevap verdi. Bizim doğrumuz duruma göre değişir. Gazeteci soru sordu. Dedi ki sizin doğrunuz neye göre değişiyor peki? Sözcü aynen şu cevabı geri verdi. Dedi ki bizim doğrularımız çıkarlarımıza göre değişir. İşte böyle bir açıyla bakarsanız dünyaya, işte sevgili e, efendim o çevirmen Ayçin Hanım'ın dediği gibi Dünyaya anlatacak bir değeriniz kalmaz. Mo, e, moral high ground denilen, yani Amerikalıların böyle ifade ettiği o yüksek değerler var ya, yüksek batı değerleri diye anlattıkları o bizim bazı aydıncıkların var ya, o zaman bu kalmaz. İşte insanların moral high ground dedi, dedikleri, yani o yüksek değerler dedikleri değerlerden de artık bir şey um, umamaz hale getirdiler. Böyle bir durumda yaşıyoruz. İşte bu nedenledir ki tarihte bugünleri yazacak olan, o kara sayfalarla yazacak olan tarih kitaplarında gelin biz en azından duruşumuzla, en azından doğruyu söyleyişimizle bir beyaz sayfa olarak kalmayı becerebilelim efendim.